Aleyküm. Ee, Adem de var yanımda. Bugün mükemmel internetimle. Oğlum Maya af bir dakika zenci olmuş Maya maalesef internetimden dolayı. Bugün ee, şey vlog çekeceğim. Yani ikinci vlogu çekeceğim. Evim, evimiz bayağı değişti. Benim evim. Ee, <laughs> kapıya ne olmuş lan? Tövbe tövbe. Burada kan var. Bu hareket ediyordu fakat hareket e, şey bunu sabitlemiş bir yere. Ee, şu hadi baş, dur. Şu kay Adem'le kayıt alsın öyle çekelim. Dur alıyorum. Hı, geçelim mi vloga? Başla artık. Az önce e, diğer vlogda sesim bok gibi çıkmıştı. Yani cümle falan kurmamış, kuramamıştım orada. Burada benim canım, hayatım, sevgilim <laughs> Miku var. Evleneceğim ben bununla. Hatta evlendik ya, neyse bir daha evlenelim. Başlat artık. Başlattın mı? Ben askeri inzibatmışım. Bu da sivil personel. Kudur, zırla beta. Liderlik bir dakika. Lider Glock ne yazıyor lan? Gloxy Miku'nun çizgili donu, Econun dostları maden suyu. Telefonu tutturmayız. Kanka ekran kaydı alacağım. Biz yar yani yarına vloga başlarız. Bu Adem adlı Adem Mardin adlı arkadaşımızın yüzünden. Ya, konuşamıyorum. Ee, arkadaşımız yüzünden yarına başlarız. Bu aşırı garip bir şekilde mutfakta tuvalet var. O, bir tane ağaç var. Şurada şu. Sıça sıça yemek tariflerine bakarız yani. Dışarıdaki ya of ne fark eder ya, çek işte. Evet. Ma bu arada Maya ve Kaan yok çünkü onlar e, hafta hafta içi e, sadece e, çok nadir online oluyorlar. Kaan gözlükçüde çalışıyordu. Aa, balkon varmış oha. Anasını Sikeyim. Bir taraflarımız zenci oldu, yardım edin. Her neyse <laughs> başlayalım. Şimdi buradan biz başlıyoruz. Burada oturma odası falan var. Kumanda yok. Burada bizim heykellerimiz falan var. Işık. Ee, böyle yani oturuyor. Araba koltuğu falan yerleştirilmiş en son. Kaan. Burada mutfak. Mutfakta hiçbir şey hareket ettirilmiyor bu arada. Ocak falan, yani buzdolabı değişmiş mi? Ay çok şükür buzdolabı değişmiş ya. Burası, burası, buraya geçeceğiz. Burayı ben de bilmiyorum. E, ve e, göstermiştim sizlere bir şey var. Bak bir peçete koymamış Kaan ya. Burada tuvalet var. Sıça sıça yemek tariflerine bakarız artık. Şura, bura nere? Bura boş. <clears throat> Deprem olursa diye yerleştirilmiş. Bura nere? Çamaşır makineleri falan var. Halı yok evde ya. Garaj burada ama arabamız yok. Neresi? Biz garajı neremize sokacak? Sokacağız. Ee, bu ne? Dur şurada bir yer var. Ha bu da yemek masası falan var. İşte yukarı falan çıkalım. Nerede? Şura e, yine ha yemek masası, anladım tamam. Bura kimin odası ben biliyorum da vatan haini. Burada burada oturanlar vatan haini. Terbiyesizler. Bura banyo. Aşırı kritik. Bura Aden'in odasıdır. Aden'in Aden'e çok uyuyor. Bura Kaan'ın odası. Yok Kaan'ın. Kaan'ın odası şu. Şura Kaan'ın odası. Lan ben neden erkek oldum? Tövbe tövbe ya. <laughs> Tavan çökmüş. Tavan. Bu kesin Aden'in odasıdır bu arada. Bir dakika lan. Ha, tavan çökmüş burada. Burada da game var. Game. Buraya yine Kaan'ın odası. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tövbe. Lan! Heh, tamam. Az önce amına koydular benim. Şimdi başka bir yer. Ha dur, benim odam vardı. Onun için fly mı ne yapıyorduk? Burada benim silinen hesabım var. Dur. Ha evet, şunu yapıyorduk. İki noktayı. Ananı sikeyim. Şundan mı? Ben nasıl uçacağım lan? Odama falan. Dur.
Allah'ım. Odamı gösteremiyorum maalesef. Keşke merdiven falan olsa da bakayım, merdiven falan var. Bu ne lan? Ha Miku. Miku sen ne yapıyorsun burada? Dur bismillah lan. Miku. Miku sikeceğim seni. Bir dakika, bunun donur donurun rengini. Miku'nun çizgili donu mavi. Mavi beyaz çizgili donu var. Aşırı boş yaptım, farkındayım. Havuz var burada. Odama çıkamıyoruz maalesef. Odama nasıl çıkabilirim? Odam bir dakika, üst katı falan çıkıyor. Dur ne ya? Üf, merdiven nerede? Kira da bir T L. Bir yerden çıkıyorduk biz, nerede? Ben neden erkek oldum bu arada? Erkek neden ben erkeğim şu an, erkek yok. Erkek saçı var. Burada otur oturabiliyor muyuz? Ya bir sandalyeye bile oturamıyoruz ya. Mimar Sinan görse tekrardan bir dakika, Adem niye burada lan? Ha, o da vlog çekiyor, doğru. Mimar Sinan görse mezarında ters döner. Bloxy Cola var. Şu ga- garajımız olmayan garajımız. Ben nasıl fly yapacağım lan? Dur. Kaan beni şey admin yapmadı. Flüt ne? Flüt. Kanka yeter. Siktir git ya. Odun falan göstermiyor. Bir dakika, şu üst katta ne var? Şu ee, <clears throat> şu borazan sesi sesim ne? Şurada bir şey var da unuttum. Yani bir şey yoksa lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Bir dakika, ben bunu bilmeye çalışsam. Benim sunucu, sunucudan dolayı böyle oluyor. Binemiyorum da. Ha bindim. Tövbe. Şu Konya'daki şeylere benziyor. Mevlana'lara. Buradan piknik sepeti falan var. Burada dur bin lan şuna. Bu ne? Bu neydi harbiden? Şu e, kaydırak falan. Şundan kay... Ka ya uf oğlum kaf boyum kadar şeyi var, girişi var kaydıran.
Bunları biniyoruz. Başlat. Başladı. Aşırı boş yaptığımın farkındayım. Neyse buraları falan boş. Daha in. Bismillah. Allah'ım yeter. Ya siktir git. Orospu çocuğu. Heh tamam, çok şükür. Sakinim. Bu gerçek hayatta olsa Türkiye'de şu an bütün, bütün çocuklar şeyden, tecavüzden dolayı değil, bundan dolayı ölmüştü. Ya git oğlum. Şurada e, gariban şeyler var. Lan ne oluyor bismillah. Gariban demez <laughs> olaydım ya. Ben neden buraya bakıyorum? Sallanmıyor. Kaan siktir git gerçekten ya. Bak güzel olmuş. Bak Mikum var burada. Burada e, ne diyor lan? Ha, burada Akita Neru var. Akita Neru ama çarpılıyor bazen. Yani burada bu bir nük yazsam bunlar uçar. Giyu var şurada. Mayacığımın, arı Maya'nın en sevdiği şey. Ay tövbe tövbe, ben neden buraya geldim? Ya kafasına tırmanacaktım ben. Tırmanamıyorum. Bu da benim. Ben varım. Bizim heykellerimiz var. Ve şu, bu ne? Eğer bilgisayara P C isem buraya tıkla. Dur. Bir dakika, bir dakika. Ya dur. Ya Tofaş sürücüsüyüm. Yani o kadar güzel sürüyorum ki. Ya ben pes ediyorum. Buradan nasıl iniyoruz? İnemiyoruz. Siktir git. Bana ne oldu? D- e, ben şeye çıkmayı deneyeceğim bu arada. Şu benim. E, benim odama çıkmayı deneyeceğim. Çıkamazsam da siktir edeceğim yani. Kaan'ın odası bence şura olmalı. Şurada Kaan'ın odası. Hatta burası çok geniş, çok geniş. Dur. Kaan'ın odası bence hiç olmamalı. Olmasın Kaan'ın ananı bismillahirrahmanirrahim. Burada şey diyor. Neydi? Kalk. Sa Şahış gece rüyana girer. A bir Türkçe. Burada Miku. Miku nerede lan? Dur. Miku. Miku. Ben bunu nasıl elime alacağım? Adem. <laughs> Gel buraya, sana Miku var. Burada silah. Heh silah. Ağzını gel sıkacağım sana.
Burada spam yeri var. Renget ne oğlum? Spam yeri sanıyorum. Araba spamlıyoruz. Ya Mikuma ne oldu? Kesinlikle ben yapmadım. Mikuma ne oldu? Mikum'un içine etmişler. Miku. Aşkım hemen uyan. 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 Sikeceğim seni. Aa, git ya. Canım. Ya oğlum kim seni böyle yaptı? Ben yapmadım kesinlikle. Miku var şurada. Neredesin lan? Dur Miku Miku Miku. Miku Miku Miku. Ay dur, silah niye aldım ben? Miku'yu elimize alamıyoruz. Sadece böyle geliyor bizimle. Başka gösterecek yer. Dur Adem'e diyeyim. Konuş artık. Konuşuyor mu? Konuş artık. Lütfen. Dur. Şahış. Rank mı? Neydi lan bunun adı? Dur. Allah'ım yeter, ben nasıl fly yapacağım? Ya siktir git ya. Bu ne? Ha. Burada skin color shirt yok. Yeşil olacağım. Zenci olabiliyoruz, beyaz olabiliyor, yani ruh olabiliyoruz. Burada da şey benziyorum şu anda bunu yapınca. Kaan'a benziyorum. Benim evim burası. Bir dakika, ben nasıl? Exit, exit, exit. Çıkamıyorum.
Ne kadar da uğraşmış. Ben neden buradayım hala? Ordu subayları. Takımını seç. Benim takımım Miku'dur. Hatsune Miku. Ben neden böyleyim? Oyundan mı çıkmam gerek? Ha tamam, çıktım. Lan ben neden hala buradayım, ağlayacağım yeter. Vlogumuz bu şekildeydi. Ee, bok gibi bir vlog geçti, farkındayım. Borazan sesimle odama bile çıkamadık. Ya siktir git gerçekten. Oyundan çıkıyorum, tekrardan geleceğim. Heh, tamam, çok şükür geldim. İnternetim de mükemmel. Fly yapar mıyım ben? Lütfen fly yapayım lütfen. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Dur. Adem'in ki beni fly yapsın. Heh, tamam, çok şükür. Bir dakika gideyim mi? Ha, gittim. Bura odama geçebiliriz artık. Bura benim odam. Kaan neden odama? Ha, Miku falan koymuş. Figür koymuş. Şurada ne var? Bir dakika. Burada bu ne oğlum? Ha, masa var burada. Masa var ya. Tövbe tövbe. Dur. Vlog bu kadardı. Miku'nun bana Kaan Miku'nun çizgili donunu alacaktı. O yüzden intikamımı alacağım. Yani bu geçerli. Lütfen bana Miku'nun çizgili donunu alır mısın? Bak şu çizgili donunu al bana. Bak şunun çizgili olanını istiyorum. Mavi ve beyaz. Yani Miku'nun direkt çizgili donu. Hadi görüşürüz, eyvallah. <laughs> Vlog bu kadardı.